Ekip arasında açık ara farklı P V P'de berbatım. Hatta o kadar kötüyüm ki Yusuf setsizken bile ölmeyi becerdim.
Koyman banladı.
Aa! <laughs> Aa!
Kaçma.
No way, no way.
Oo.
<laughs> Oh, bu acıdı.
Oh, bu acıdı.
Ben de bu yüzden bir hafta boyunca P V P çalışmaya karar verdim. Ve her günün sonunda bir arkadaşımla V S atacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutma. İyi seyirler. Şimdi tarih on sekiz Temmuz ve <laughs> yayınlarda da P V P birazcık çalışmıştım. O yüzden birazcık tecrübeyle başladım ama yine de aşırı kötü olduğum için birazcık kendime önden boost verdim. Bir practice map buldum ve burada yaklaşık on beş dakika çalıştıktan sonra P V P Legacy geçeceğim. Botun zorluğunu biraz arttırdım. Ardından bir de zamanlayıcıyı başlatmam lazım. Bot bu arada hem S-stepping hem strafe hem crit, ee, bu bunların hepsini yapabilir durumda. O yüzden gerçekten zor. Oh, temiz bir combo tutturabildim ama crit değildi. Tamamdır. on beş dakika doldu <laughs> sonunda. Ee, şimdi P V P Legacy'ye geçme zamanı. P V P Legacy'de X sunucuları çok dolu değildi. Ben de o yüzden kanalın çoğu tasarımını yapan Koko'yu çağırdım. Hazır mısın Jojo? Gel. Bakalım bugün ilk günden bir şeyler değişecek mi P V P'de? Ah.
Let's go.
G G. Bugünün sonunda Ponix'le kapışacağım bu arada. Yener miyiz?
Uy.
Yener miyiz?
Yenersin.
Of of.
Oo. Kaç abi kaç.
<laughs> Kanks daha ilk günden böyle combo yiyor yalnız.
Allah. <laughs>
Arbaletle vurmaya çalıştım az önce, fark ettin mi?
Gördüm. Ama aldım.
Abi kaç kalbim vardı? Bende sohbet kapalı.
İki kalp. İki kalp.
Abi şaka gibi o kılıç kombosunu <laughs> attım. Nasıl öyle biliyorum ya. Bir daha bir daha.
Antrenmanların bitsin öyle de bir V S atarız yani.
Atarız atarız. Günün sonunda seni unutmayacağım çocuğum. Beni, bana P V P ısındıran adam olarak.
<laughs> <laughs> Aa! Lan. İzle bak. Hayır ya.
Yes! G G! <laughs> İki kalbim vardı bu arada.
Hop.
Aa, bu sefer tutmadı. Dur okunu alacağım. Avantajlı başlayalım.
Gel gel. Abi.
Of!
Of.
Of! Çok fena combo yedim.
Bir buçuk kalp. Bir buçuk kalp.
<laughs> Koko ile yaptığımız antrenmanlar sonunda skor yedi dörttü ve Poniks ile V S'ye gitmeden önce Koko'dan taktik istedim. G G.
Sana önerim olsun. Ee, Shield Dance oluyor.
Haha.
Karşılıklı yerden kalkan tutmaya Shield Dance deniyor.
Haha.
Orada shift basarak kalkanı kırarsan
Hit kaçırabilir adam. Anladım. Okey. Sağ ol Jojo tavsiyen için. Ben şimdi Ponix'le kapışmaya gidiyorum.
inşallah Ponix'i de yenersin dostum.
Sağ ol.
Başarılar.
<laughs> Şimdi Ponix, ilk eli kılıç yapıyoruz, tamam mı?
Evet.
Ondan sonraki eli balta yapacağız. İki eli iki elde alan kazanır. Eğer bir bir olursa baltayla bir daha atacağız. Hazır mısın?
Tamamdır.
üç, iki, bir. Hadi bakalım. Hayır. Hayır. Yes! Yes! <laughs> G G. G G, G G, G G, G. İkinci el. Let's go. bir sıfır öndeyim abi şu an.
Bir dakika dur şunu ayarlamam lazım.
İlk gün için gayet iyiyim ya. Ya. Oh.
Lan çekememişim. Hayır.
Hayır. <gasps> Hayır. Bir. Son el Ponix, hazır mısın?
On el. Çok çok riskli benim için.
Of. Hayır ya.
Bir kalp.
Abi şaka gibi ya. Of. G G, G G, G G.
İyiydi bu arada. İyiydi.
Ponix'te olan V S beklediğim gibi geçmedi. O yüzden bir sonraki gün daha fazla çalışmaya karar verdim. İkinci gün sadece Sword çalıştım ama cidden uzun sürdü. Practice botunda toplam yirmi yedi dakika otuz üç saniye geçirmişim ve bu beni cidden yordu.
yirmi yedi dakikanın sonunda cidden güzel kombolar atabiliyordum. Bu yüzden ben de hala çalışmak için çok vaktim olmasına rağmen kendime güvenip Koston'u V S'ye çağırdım. Abi sen buraya kimi desteklemeye geldin?
Koston'umu desteklemeye geldim.
Abi
Haydi Koston bak geldi geldi geldi.
Bir dakika, bir dakika.
Abi şu girişe bakar mısın? <laughs> Adam şeye girdi, W W E'ye girdi şu an. Let's go.
Yuşa ok at lan Yuşa ok at ok at bir şey at lan bir şey at.
Haydi haydi Koston haydi.
Abi hayır ya.
Haydi Koston haydi.
Kuvvet kuvvet bir şey at abi.
Haydi Koston.
Abi adam ok atıyor şu an.
<laughs> Hadi Koston.
Abi. Abi.
Abi.
Hadi Koston.
<laughs>
Lan ne? Adamsın adamsın, ben seni öldürdüm zannettim.
Hazır mısın Koston? üç, iki, bir.
Hazırım.
Let's go.
Haydi. Lan yürü git lan.
Abi adamın antrenörü var ya.
Hadi Koston.
bir, iki.
Bir.
Lan lan.
Hadi.
Koston üç üç kritik yedin Koston, geri kaç.
Gel gel. Of. Hadi.
Koston. Sütümü helal etmem Koston.
Hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi abi. <laughs> Delireceğim.
Lan.
Kalkan tut artık eşek sıpası.
Ne yaptın ya?
G G. <laughs> Ne oldu abi? Ne oldu?
Ulan sen.
Ne oldu?
Hı?
Yanlış hareket yaptım. Lan.
Let's go. Kazanan belli olacak Koston, gel.
Lan.
Koston az önceki kepazeliğini görmezden geliyorum. Telafi ediyorsun bu sefer.
Lan ne yaptın lan?
Hadi Koston. Haydi. Alıyorsun. Öndesin Koston.
G G.
Sen gel buraya.
Ah.
Gel buraya.
Abi.
Gel Yuşa. Sen bana söyledin Yuşa.
Seni ayakta alkışlıyorum Koston.
Gel.
Seni
Biraz daha
Yuşa gel gel.
ayakta alkışlıyorum.
çalışmam lazım demek ya. Ee, sanırım Koston'u biraz hafife almışım. Üçüncü gün aynı hatayı yapmayıp bot ile çalışmaktansa sunucularda P V P atarak günümü geçirdim. Bugün gerçekten aşırı verimli geçti. Bazı ellerde rahat bir şekilde kazanırken bazılarında aşırı zorlandım ve artık tüm antrenmanımı online sunucularda yapacağım. P V P sunucularında toplam bir buçuk saat sonra skor on yedi ondu ve gerçekten P V P sunucuları beni çok yordu. Ama en azından Yuşa ile kapışmaya hazırım.
Rwaii.
Abi bu adamlar bu adamlar birbirini desteğe gelmiş.
Rwaii. Biraz. <laughs> Yuşa Bakal. Yuşa Bakal.
Abi daha giriyor bu adam <laughs> ortalığı.
<laughs> Oy. Oy. Oo.
Abi beni heyecanlandırıyorsun.
Tamam sustum.
Evet.
Rwaii aldın.
Yes!
Aa, oha kaç canın var?
Hayır! Hayır! dört. Let's go.
Gel buraya.
Abi yok gelmeyeceğim. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Gel buraya.
Oy.
Oo adam okun üstünden atladı.
Yuşa Bakal. Aha.
Oy, onu var ya, o kritik olsaydı yemin ederim var ya.
Durum eşit. Durum eşit. Hadi beyler. <laughs> Oyun oynamaya mı geldiniz lan?
Hadi abi.
Aa lan ne oldu?
Arkana tuttum hemen. <laughs> üç yüz altmış attım. Ben çok büyük bir adamım.
Abi sen çok büyük adamsın. Gel ben seni bir döveyim gel. Yine aynı şey oldu.
Yuşa Bakal oku yiyecek şimdi.
Abi çok kötü yedim hit ya.
Oy.
Oh oh.
Çok fena rekt yedin ya.
Ödeştik abi, ödeştik.
Gel buraya.
Of of. Tamam abi.
Oo.
Bir.
Gel buraya. Sana rot balans ayarı çekeceğim.
Let's go. Yok abi, ben road balance ayarı çekilmek istemiyorum.
Bilir rot balans ayarını.
Sağ ol. Nasıl yedim o hiti ben ya?
Oy.
Abi Göktuğ'u vurdum.
Bak şu hareketi izle. Şu hareketi izle.
Bana çarptı, bana çarptı.
<laughs> Tekrarlansın. Maç tekrarlansın. Tamam tamam
Tamam aldık.
Bak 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 bak.
tamam.
Ya böyle bir şey nasıl oluyor abi? Hayır.
What?
<laughs>
Ne güzel attın lan o okuyuşa. Oy.
Oo sağ ol abi. Benim kalkanım yok. <laughs>
Dıp dıp.
Abi öyle çok şey yapma, skor bir bir.
Çok kötü şu anda.
Ha, tamam işte kazanan oluyor. Dıp dıp. Dıp dıp. Dıp dıp. Dıp dıp.
<laughs>
<laughs> Dıp dıp. Oy. Ya bu arada bir şey diyeceğim. Gerçekten o kadar eşit geçiyor ki şu an maç.
Otizmli V S S abi. <laughs>
<laughs>
Çok kötü durumdayım şu anda.
Dıp dıp. Bak bak bak.
Yes!
Of.
G G!
G G. Kaç kalbi?
Kaç kalbin vardı?
Abi altı. <laughs> Cidden P V P'de iyileştiğimi hissedebiliyorum. Özellikle Üşe'yle olan V S'mden sonra P V P'min düzeldiğini anladım. Gün dört ve çalışmalarım cidden işe yarıyor. Artık böyle hareketler yapabiliyorum. Fakat yine de kaybetmeye devam ediyorum ve hala istediğim seviyede değilim. Ama bu skorun bugün için gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Bugün iki saat yirmi iki dakika çalışmanın sonunda yirmi iki on üç skor ile sıradaki kişiyle V S'ye hazırım. Let's go. Oo. Oo. Abi çok kötü hit kaçırdım ya az önce.
Anladım.
G G.
Oh, what? Kaç canın var?
Abi şu anda üç kalbim eksik sadece.
Rwaii?
Let's go. bir sıfır.
Aha.
Eşit.
Oy.
Oo, oku atışı nasıl peki?
Bak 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 bak. Rwaii çok büyük hata yaptın.
Evet. Bir tane hit yedim. Of.
Oy.
Abi.
Kaçırdım.
Hayır ya.
Şu an vuran al- alıyor mu?
Galiba. Yes! G G!
Hayır ya.
Oy!
G G!
Kaç canın var?
Abi bir buçuk.
Oha.
Solrit'e karşı V S'mde zorlansam da ilk defa iki sıfır kazanmayı başardım. Fakat bundan sonraki günlerde Göktuğ ve Yusuf ile kapışacağım için aşırı stresliyim. O yüzden daha fazla ve daha sıkı çalışmam gerek. Gün beş ve daha farklı bir şekilde çalışmaya başladım. Tekrardan Koko ile birlikte P V P Legacy'de iki ve iki attık ve koordineli bir şekilde P V P atınca gerçekten P V P'lerde güvenilebilecek birisi olduğunu anladım. Karşımıza gelen tüm rakibi neredeyse hiç sorun olmadan yenmeyi başardık ve sanırım Göktuğ ile kapışmaya hazırım. Attığımız V S'lerde skor yirmi beşe altı ve bu gerçekten beni tatmin etti. İlk defa bir P V P V S'mde kendimi gerçekten hazır hissediyorum. Hazır mısın?
Başlıyor muyuz?
Abi <laughs> çok korkuyorum senden ya.
Hadi gel. <laughs> Hop.
Of! Of! Abi!
O.
Aha!
O. Sen sen iyi çalışmışsın bu arada.
Abi hayır ya.
Sen güzel çalışmışsın lan. Oha.
Abi ya. <laughs> Bir.
Ha.
Bir, bir, bir.
Of! İlk hit aldım.
Oy.
Hadi bakalım.
Abi arbalet benim şeye gitti ya.
Abi hit kaçırdım. Abi kritik atamıyorum ha. Çok sinirlendim.
Hadi. Hadi.
Helal.
Ben büyük adamım. <laughs>
Ben daha büyüğüm.
Hayır abi.
<laughs> Şu an kaç canın var?
Abi üç.
Çok merak ediyorum.
Rwaii o kritik olsaydı aşırı öne geçmiştin.
Yes!
Hayır! Kaç canın var?
İki buçuk. <laughs> Let's go.
Hmm. Oy. İlk hit yedim Yuşa Bakal. Yuşa Bakal tüm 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 şey bitti. Yuşa Bakal.
Hayat bitti, üçe bakalım.
Rwaii!
Hayat bitti. Oha!
Of!
Aa!
Aa! <laughs> Oha.
Oha lan çok güzeldi o son ok.
Açıkçası Göktuğ'yla olan V S'mde iki sıfır yenilirim diye korkuyordum. Ama gerçekten kıran kırana geçti. Kaybetsem de tatmin oldum. Şimdi Yusuf'a karşı kapışacağım için daha yoğun ve daha sıkı çalışmam gerekecek. Gün altı ve bugün sadece Hoplite'da duel çalıştım. Aşırı zorlayıcı geçen birkaç saatin ardından Yusuf ile kapışmaya hazırım. Gün yedideki kişiyi Yuşa'nın seçmesini istedim ve bana çok büyük bir planın olduğunu söyledi. Açıkçası biraz endişeliyim.
Okey Rwaii.
Hazır mısın Yusuf de?
Hazır ol. Ben dünden hazırım.
Let's go! <laughs> Hiç ısınmadım bu arada.
Ben, ben kılıçta kötüyüm bu arada biliyor musun? Ama deneyeceğim.
Hiç ısınmadım.
Hadi bakalım.
Çok korkunç hareket ediyorsun. Daha önce kapıştıklarım gibi değil.
Bir de aynen gap falan da yok. Çok hani sıkıntı yani biraz.
Çok korkunç hareket ediyorsun sen de. Oh! Abi!
Oy oy oy.
<laughs> Dokunamadım bile. Ne oluyor?
Bir. Abi. <laughs> Uzak dur benden ya. Abi. <laughs> Çok boş it yiyorum. Hayır. <laughs> Ya o kadar iki saat çalışma boşa mı?
Hadi bakalım Rwaii. Oh, şu an çok zevk alıyorum biliyor musun?
Abi bunu lütfen, bunu lütfen kazanayım ya. Evet, çok güzel bir başlangıç.
Oo. Şey güzeldi ama cidden.
Oo.
Gel lan, gel lan.
Ya abi hayır ya. Flashback yaşıyorum ya başladığı şeyler.
<laughs>
Yes.
Oy. Ne?
G G.
Kaç kalbim vardı?
beş.
Abi hiç hasar bile vur.
Beş.
Yusuf beni gerçekten yok etti. Kaybedeceğimi biliyordum ama böyle bir sonuç hiç beklemiyordum. Gün yedi için olan tüm motivasyonum yok oldu ve sanırım bir güne ısınmadan ve çalışmadan gideceğim. Muhtemelen yayın falan açarım. Gün yedi ve dediğim hiçbir şey olmadı. Yayın bile açamadım. Çünkü uyuyakaldım. Saat beş gibi kalktım ve Yuşa P V P'nin sekizde hazır olacağını söyledi. Yemek yemek gibi ihtiyaçlarımı karşıladıktan sonra bir saatim kalmıştı ve ben de P V P botunda çalışmaya geri döndüm.
Evet, her şeyin başladığı noktaya geri geldik.
Abi korkudan arbaletimi tekrardan attım, bir dakika. Ya
Şu an var ben de heyecanlıyım biliyor musun?
bana Yuşa yedinci gün sürpriz bekliyor seni dedi. <laughs> Böyle bir şey beklemiyordum. <laughs> Ama bu biraz basit olacak gibi kanks, ne diyorsun?
Allah'ım.
Abi
Evet basit olacak ama benim için.
aynen. Çok emin kol.
Lan ne?
<laughs> Cici.
Bir dakika dur dur.
bir sıfır.
Bitir. Nasıl lan?
bir sıfır.
Okey hadi bakalım.
Let's go. Hadi ama ya, cidden mi? Oo! Ok bana geri sekti.
Oo.
Oy!
Of.
Of!
Kaç kalp bu arada?
Kalkan gelseydi.
Ee, dört kalbim gitmiş sadece.
Vay be. Seni o zaman kutluyorum Rwaii. Artık artık usta bir P V P'cisin.
Yes! Yeah!
Sir Rwaii.
Ve işte böyle. P V P serüvenim Yusuf'un sessiz halini kesmemiyle sona erdi. İki yılın intikamını aldım ve gerçekten çok rahat hissediyorum. Bu bir haftada S M P'yi aksattım. O yüzden sanırım S M P oynamaya devam edeceğim.